Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Egecan Kırtaş. Bugün sizlerle LEGO City Advent Calendar'ın 19. bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi 19. paketi açacağım. Acaba içinden ne çıkacak? Ops. Ops. Hayır, yırtılma lütfen. Benim için yırtılma. Ve bir karakter çıktı. Hem de itfaiyeci. Aa, hem de oha. Çok fazla şapka çıkıyor itfaiyecilerden ya. 3 şapka çıktı. 3. Hem 3 kup da çıktı ya. Adamlar bonkör bu işlerde. Adamlar king. En sevdiğim itfaiyeci türü bu olduğu için hiç sorun olmuyor benim için. Dahası daha güzel görünüyor hem. O zaman bunu böyle yaptık mı? Bu şapkayı da taktık mı? Olur biter. Üçüncü itfaiyecimiz oldu gördüğünüz gibi. İtfaiyecimiz bu sefer böyle. Elinde kupası olan. Böyle bir itfaiyeci. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Sağlıcakla kalın. Hadi bye.